Hani oy oranlarının veya seçmen tercihlerinin e, belli düzeylerde sıkıştığını görüyoruz son bir, bir buçuk yıldır.
Hı hı.
Ya bu normalde olabilecek bir dağılım. Ama e, mevcut toplumun, vatandaşların ne istediğine baktığımızda e, aslında muhalefetin de iktidar gibi e, oy oranı anlamında bir sıkışmışlık yaşadığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de seçmenlere sorduğumuzda, e, vatandaşa sorduğumuzda çok büyük bir oranı değişim istiyor ve bu değişim iradesini de erken seçimi talep ederek e, ifade ediyor.
Hı hı.
Ya biz belki de işte ben otuz beş kırk yıldır araştırma yapan, siyasi araştırmalar yapan bir kişi olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün daha seçimin üzerinden e, iki yıl gibi bir zaman geçtikten sonra erken seçim isteğinin bu kadar yüksek çıkması e, belki de bizim siyasi geçmişimizde çok fazla rastlanılan bir durum değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz seçimler olur, e, bir iktidar yapılanması olur ve vatandaş da o iktidara aslında bir kredi alır. Ama şu anda bizim gözlemlerimiz e, yüzde altmışa yakın seçmenin e, erken seçim istediğini, bir an önce seçim istediğini gösteriyor. Ama muhalefete baktığımızda, yani bu erken seçim isteğinin karşılığında e, muhalefete oy vereceğim diyen seçmen sayısı hala kararsızların yüzde yirmi beşler civarında olması. Yani seçim tercihi anlamında yüzde yirmi beşte,
Yani seçim istiyor. Yani hocam seçim istiyor halkın büyük bir çoğunluğu ama ama kime oy vereceği konusunda hala kafası karışık.
Ama muhalefet konusunda kararsız.
Yani iktidara vermeyecek belki de ama kime vereceği de karışık.
yani onun garantisi de yok. Yani
Hmm.
Semih Hocam, e,
iktidara vermeyecek de diyemeyiz.
Hmm.
ben hani araştırmadan <laughs> e, haberdar olan şanslı kitleden olduğum için, şanslı azınlıktan olduğum için size hani e, sizin o konudaki fikrinizi de bildiğim için hani izleyicilerin öğrenmesi adına şunu sormak istiyorum.
Azınlık.
Şimdi kararsız seçmen gibi bir, e, seçmende çok ciddi bir şey var. E, oy oranı var. Şimdi bu kararsız seçmeni karara itecek e, faktörler neler?
Evet, aslında tam da e, onu tartışmak gerekiyor. Çünkü e, seçmene sorduğumuzda yani sadece e, kara, aslında hani kafası karışık veyahut da kararını veremeyen seçmenden öte o kararın yönleneceği siyasi bir e, ortam yok. Yani daha doğrusu herhangi bir siyasi partinin alıp götüreceği bir ortam yok. Nedeni de şu, yani şu parametre. Yani seçmen kararsız değil. Örneğin erken seçim ister misiniz dediğimizde Bu e, seçmenin kararsızım veya fikrim yok diyen seçmen yalnızca yüzde dörtlerde beşlerde. Yani o konuda kararlılar. Ya da işte mevcut iktidardan memnun musunuz dediğimizde, e, hayatınızdan memnun musunuz dediğinizde kararsız oranları çok düşük. Ama problem şu, e, sadece muhalefete oy vereceğim deyip de kararsız kalan bir seçmen değil bu sözünü ettiğimiz. Biz bunun, bu benzeri tabloyu emin olun iki bin yirmi üç seçimlerinden önce de yaşadık. Yani iki bin yirmi üç seçimlerinden işte o masa krizinin yaşandığı döneme kadar da benzer bir tablo vardı. Ama şu anda seçmen memnuniyetsizliğini dile getirmekle beraber hangi siyasi partiye oy vereceğine karar vermemiş olması illaki bu seçmenin sandığa gittiğinde muhalefete oy vereceği anlamında da, da gelmiyor.
Hı hı.
Bu bir rehavet. Seçmen şunu istiyor, güvenebilmek istiyor. Karşıdaki muhalefet partilerinin gerçekten bir iktidar değişimi olduğunda benim sorunlarıma çare üretebilecek iradeyi gösterebileceklerinden emin olmak istiyor.
Evet.
Bunun da e, benim tabii gözlemim şu, o birleşik muhalefet dediğimiz ya da işte bütünleşik muhalefet veya demokrasi cephesi, e, bunlar herhangi adını ne koyarsanız koyun ama iktidara karşı, hatta sadece iktidar değil, var olan bu Cumhurbaşkanlığı sistemine, hükümet sistemine, yani rejimin değişmesini isteyen bir seçmen kitlesi var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da hep beraber, hep birlikte gerçekleştirebiliriz diyen bir muhalefet inisiyatifini şu anda göremiyor. Ya biraz da problem o. Yani muhalefet partilerinin başarısızlığı veya başarısı diye nitelendirmek istemiyorum bunu.
Hı hı.
Ama mevcut fotoğraf bu. Seçmen değişim istiyor. Bir an önce istiyor. Bir an önce seçim olsun istiyor. Ee, bir, bir sürü nedeni var bunun. Yani hep konuşuyoruz, sizler de tartışıyorsunuz.
Evet. Evet, çünkü şöyle, çünkü şöyle hocam, şundan ötürü şimdi e, ki Dilek Hanım'a da döneceğim çünkü o da e, saha çalışmalarının içinde, onun da fikirlerini alacağım. Çünkü o da bir nevi bir e, anket e, özelliği taşıyor. Benim kafamda şu oturmuyor. Yani seçmen bir an önce seçim istiyor ama öte yandan e, hangi partiye oy vereceğiyle ilgili kararsızlık var. Üstelik bu kararsızlık e, muhalefetin içinde hangi partiye vereceğim değil diyorsunuz. İktidar tarafına da gidebilecek bir kararsızlık. Yani bu bir paradoks, yani bir açmaz değil mi?
Yani Ya şöyle değil, yani sonuçta ben iki bin yirmi üç öncesine o nedenle örnek verdim. Emin olun iki bin yirmi üçte son dört beş aya kadar tablo çok da farklı değildi.
Hı hı.
Yani yine seçmen muhalefete doğru evriliyordu ki bunun çok basit örneğini otuz bir Mart seçimlerinde gördük.
Oradaki hani o paradoks e, sorunu şu. Yani seçmenin şu doğaldır. Şunu da, e, şunu da beklemiyoruz elbette. Bu kararsızım diyen seçmen kitlesi içinde biz araştırmaları yaptığımızda e, seçim sattım haline girdiğimizde bu oran düşüyor. Seçime doğru giderken işte yüzde yedilere, ama bakın emin olun son bir hafta bile yüzde yedi on gibi e, hala hangi partiye oy vereceğine karar vermemiş seçmen kitlesi var. Ama bizim son bir buçuk iki yıldır yaptığımız ölçümlerde kararsız kitlesi bazen seçmenin üçte biri oranına bile ulaşabiliyor. Bu çok yüksek.
Hı hı.
Yani yüzde otuzlar konuşuluyor, yüzde bazı çalışmalarda bu konjüktüre göre yirmi üç oluyor, yirmi beş oluyor. Ama e, son dönemdeki ölçümlerimiz siyasi partilerin alacağı oyla ilgili de o, e, bir aralığa sıkışmış durumda. Yani işte
Hocam, hocam burada e, araya girmek istiyorum. Hocam burada e, toplum nezdinde siyasetçi figürünün çok kirlenmiş, tırnak içinde söylüyorum, güvenilmez, e, birbirinden farkı olmayan, e, işte önceliği millet olmayan bir profile dönüşmesinin de payı var mı?
şöyle dönem dönem e, e, bütün kurumlara olan bakış açısı emin olun aynen böyle. Yani siyaset kurumu da bundan müstesna değil.
Hı hı.
Siyasetçilerin de kendi siyasi ajandalarının peşinde koştuğu e, veya işte kendi bireysel çıkarları için siyaset yaptığına inanç da belli bir seçmen kitlesinde var.
Hı hı.
Ama şu andaki belirleyici o değil. Yani belirleyici şu: müthiş bir siyasi e, gelgi, yani siyasi türbülans halindeyiz. Yani o yapılan operasyonlar işte muhalif basına, bütün muhalif kanaat önderlerine e, yapılan operasyonlar, belediye başkanlarına yapılan operasyonlar, bunların hepsini bir araya topladığımızda Türk seçmeninde şöyle bir bakış açısı da vardır. Güçlü, irade sahibi ve güven veren bir siya- e, siyasetçi profili e, bekler. Tabii kararsızların bu kadar olmasının nedenlerinden biri de e, hep söylüyorum, seçim sattım haline girdiğinizde şu anda e, belirleyici olan parametreler yeterli değil. Yani bir adayınızın kim olacağı, hangi ittifak modeliyle, modeliyle seçime gireceğinizi, milletvekili listelerinin ne olacağı, kampanyanın nasıl ne, ne üzerine olacağı, programın ne olacağı, o kadar çok parametre girecek ki devreye.
Evet. Evet.
Ondan dolayı seçmen tercihleri mutlaka ve mutlaka değişecek.
Hı hı.
Ama şu artık hani o eşiği geçtik. Yani benim söylemek istediğim şu Çağdaş Bey.
Hı hı.
Yani biz o eşiği şuradan dolayı geçtik. Yarın seçim olacakmış gibi muhalefetin hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Yani siyasi yelpazenin en sağından en soluna kadar bir e, muhalefet birlikteliğinin artık konuşulmaya, artık oluşturulmaya başlaması gerekiyor. Nedeni de şu, sizin demin dediğinizle bağlayıp böyle noktalayıp, e, Yalnızca seçim endeksli, seçime giderken yapılan ittifaklar veya yapılan bir, bir araya gelişler o güveni de sarsıyor. Yani sadece milletvekilliği listeleri için, yalnızca işte barajı geçmek için benzeri eylemler o sizin sözünü ettiğiniz siyasete ve siyasetçilere güvensizliği de besliyor.
Evet.